Ladies and gentlemen, are you ready?
Baylar, bayanlar hazır mısınız?
Yes, sir. Welcome to Kısmetse Olur Award Ceremony.
Kısmetse Olur ödül törenine hoş geldiniz.
First awards. Wow. The most şakacı. Yeah.
Joker.
Joker. Joker. The most joker who? The most joker Kısmetse Olur who? Yeah.
Kim? Kim diyor? Bu şakacı aday. Kim olabilir en şakacı aday? En şakacı aday.
The most joker goes to Merve.
She's a joker. She's a smoker.
Congratulations.
She's a midnight walker.
Yerinde bir Çok. Yerinde.
Thank you very much. Çok mutlu oldum. Hayatımda aldığım en güzel hediye.
Merve Hanım tebrikler.
Thank you very much.
Second award. The most hopeless.
En umutsuz vaka.
Who hopeless? You think?
Umutsuz vaka kim Kısmetse Olur evinde diye söylüyor kendisi.
Me. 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 Thank you.
You're welcome.
Okay.
En umutsuz vaka kendini biliyor. Barış Bey.
Thank you very much.
Bu da yerinde.
You're welcome. You're
Güzel oldu.
Pardon. Inconsistent. The most inconsistent.
The three awards recognized. Inconsistent.
Inconsistent.
Tutarsız aşık. Bu tutarsız aşık.
Yine Barış.
Tutarsız aşık.
Wow.
Ben bunu kabul edemem.
This award goes to Gözde.
Tutarsız aşık.
Tutarsız.
Bu ödülü bana neden layık hala anlamış değilim.
Düşünün.
No.
Halk seçti, biz seçmedik.
My people.
My people.
King of the hotels.
Oteller kralı.
You know, you know, you know, you know.
Oteller kralı.
Bu sefer yanlış söyledim mi? Yok. <laughs> Berker Türker.
Bravo.
Congratulations bro.
Olmayan bir şey.
Tebrikler Berker Bey.
You hak ettin, you hak ettin.
You deserve it.
Halkımıza bu ödülü bana layık gördükleri için çok teşekkür ediyorum.
Otelci kralı kimi?
The most sensitive goes to who?
En duygusal aday.
Wow. Your guess. Who?
Guess who?
Guess who?
I don't know, I'm sorry.
Kim acaba?
I'm sorry, I don't know.
Yeah, okay, all right.
This award goes to Akın.
Akın alıyor. En duygusal ödülü.
Duygusallığı nerede duygu seline kapıldı biz göremedik.
Erkekler evinde.
Tebrikler.
Erkekler evinde duygusaldı.
Duygular şakaya gelmez. Halkımıza teşekkür ediyorum.
Thank you my people. Thank you my Turkey. Thank you my love.
Love. Bye.